Merhabalar arkadaşlar. Easy Victory'nin nasıl kullanıldığını, ayarların nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Öncelikle kayıt olmanız gerekiyor. Kayıtlı değilseniz eğer key satın alıp kayıt olmanız gerekiyor. Yine key'i satıyorum. Açıklamalarda WhatsApp ya da Telegram numarası mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yine Telegram sayfamıza da grubumuza da yine oranın linki olacak. Oradan katılabilirsiniz diyelim. Şimdi gelelim ayarlara. Kayıt olduğunuzu varsayarak konuşuyorum arkadaşlar. Yük kısmına bastığımız zaman da bizi oyunun ekranına atacak ve hileyi kullanmaya başlayacağız. Şimdi burada ben bu videoda durduracağım ki ekran yarım olmasın, tekrar videoyu başlatacağım. Şuradaki en üstteki yük kısmına basmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu gösterdiğimi varsayarak burada videoyu durduruyorum. Bilginiz olsun. Evet, yük kısmına bastık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Easy Victory kısmına geldiğimiz zaman da ilk ekranda burada ya mümkün mertebe otomatik oynatma kapalı kullanırsanız daha sağlıklı olur. Ama otomatik oynatmayı açık kullanacaksanız eğer bu ilk 3 ayar, hızlı mod, cepleri manuel olarak seçin, altın vuruş oyna, bu üçü kapalı olacak. Diğer kalanlar da açık olacak ve bu şekilde olacak ayarları. Göz kısmına geldiğimizde beraberlik tahmini ve atış durumunu çiz seçili olacak. Otomatik sıra şu oluyor arkadaşlar. Otomatik sıraya ben eğer enable'ı seçersem kendisi otomatik 9 topa girecek. Yine buradan istersem 8 top seçip enable dersem ve burada main second seçili olmadığı için şu main'i eğer 2 yaparsam Seul'e girecek. Yani 2 defa yana kaydıracak. 1 yaparsam Mumbai'ye girer. 3 yaparsam Bangkok'a girer. Bu şekilde seçiyor arkadaşlar. Ben 0 yapacağım şimdi. Bir defa bunu da görmeniz açısından enable diyorum. Ve Berlin'e kendisi otomatik bir girsin. Topa rakibimiz başlıyor. Kendisi emoji vesaire de atıyor. Benim şu anda herhangi bir yaptığım bir şey yok. Rakibimiz atış kaçırdı. Evet. Hiçbir şeye dokunmuyorum arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi ilk topu attı.
Bu şekilde de atmaya devam ediyor. İstersek burayı kapatıp kendimiz de kontrol edebiliriz. Ve rakibimiz maçı saldı. Şimdi top rakipten başladı. Ben tekrardan buradan başlarsam muhtemelen bizden başlayacak. Şimdi bir de otomatik oynamayı kapalı oynamayı göstereyim. Yani bunda da gerçi çok gösterecek bir şey yok ama topu ben çektim. Şu anda kontrollerini ben yapıyorum. Şu anda iki tane paçalı topun girdiğini söylüyor bana. Hangi topu seçersek daha kolay olur? İki tane attığımız için düzleri alalım. Şöyle rakibin topunu da attım. Siyahın yerini bozdum bilerek.
Burayı da seçtik. Vuruşumuzu yaptık. Maçı kazandık. Şimdi rakipten başlamıştı. Şu anda bizden başladı. Muhtemelen diğer eli rakipten başlatacak. O yüzden şöyle söyleyeyim. Hileyi kullanırken düşük masaya girmeniz lazım. Şimdi burada full kaybedene kadar atış kaçıracağız arkadaşlar. Yani rakip bize topu geçirse de biz oynamayacağız. Oynamayacağız dediğim maçtan ayrılmayacağız. Ya da top bize geçerse atış kaçıracağız. Tekrardan rakibe topu geri vereceğiz. Rakibin burada kazanmasını sağlayacağız. Bunu yapıyoruz ki atış yüzdemiz düşsün ve atış yüzdesi düşük olan rakipler bize gelsin. Evet, rakibimiz oyunu kazandı. Şimdi mantıken topun bizden başlaması gerekiyor. O yüzden tekrardan yüksek oyuna girebiliriz. Rakipten başladı. Normalde bizden başlaması gerekiyordu ama rakipten başladı. Sorun yok. Top bize geçene kadar durduracağım. Ya da geçmezse de yeni oyun başlattığımda açarım. Buradan otomatik oyna diyeceğim ve bırakacağım.
Gördüğünüz gibi siyah top kaldı sadece. Onu da atacak. Yani ayarlar böyle arkadaşlar. Oynanış bu şekilde. Dikkat etmeniz gereken husus anlattıklarım gibi. Bu ayarları kullanırsanız ve mümkünse kendi elinizle otomatik oyna olmadan oynarsanız daha sağlıklı olur. Eğer hileyi satın almak isterseniz dediğim gibi açıklamalarda WhatsApp, Telegram numaram mevcut. Yine Telegram grubumuzun da linki olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.